Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dövizli işlem yapacağız. Logo içerisinde fiyatlandırma dövizi, işlem dövizi, raporlama dövizi gibi tabirler var. Bunların ne işe yaradıkları ve kullanıldığı alanlarla ilgili örnekler yapacağız. Biraz daha detay video olacak. Her şeyden önce logoda dosya günlük döviz kurları içinde kullandığımız döviz cinslerinin kurları mutlaka yazıyor olmalı. Eğer MyLogo hesabınız varsa zaten buradan otomatikman bütün kurlar güncellenebiliyor. Şimdi bugünün kurlarını ben buraya yazdım. Çünkü örneklerimiz bu kurlar üzerinden olacak. İsterseniz başlayalım. Bir tane satış faturası yapalım. Satış faturasına geldik. Toptan satış faturası ekle dedim. Evet, bugünün tarihi 31.03. Dolayısıyla detaylar bölümündeki kurlarda 31.03'ün az önce gösterdiğim alandaki kurları. Şimdi ilk başta ben TL fatura keseceğim. Yerel para birimi. Dolayısıyla benim buradaki işlem bölümüyle kuruyla bir işim yok. Çünkü işlemim TL olacak. Fatura sekmesindeki kullanılacak para birimiyle de bir işim yok. Çünkü burası da yerel para birimi olacak. Şimdi hiçbir hareketi olmayan yağmur ticaret diye bir cari var. Bakın, sağ tuş hareketler diyorum. Hiçbir hareketi yok. Şimdi buna hem TL hem dolar hem de euro işlemler girecek, faturalar gireceğiz. Yağmur ticareti seçtim. Ve her faturanın toplamı da 100 TL, 100 euro ya da 100 dolar olacak. Anlatmak istediğim raporlama dövizi kısmını daha iyi anlaşılması için. Bir tane ürün seçtim. Bir adet 50 TL diyorum. Farklı bir ürün seçeyim. Bu da bir adet 50 TL dedim. Ve 100 TL artı KDV'li normal TL bir faturam oldu. Kaydet diyorum. Buraya kadar her şey standart bildiğimiz gibi. Şimdi aynı firmaya bu sefer dolar fatura keseceğim ve 100 dolar olacak. Önce carimi seçeyim. Yağmur ticareti seçtim. Detaylar sekmesine geldiğimde raporlama dövizimi hiçbir şekilde zaten değiştiremiyorum. Çünkü benim raporlama dövizim dolar. Yani hangi para biriminde işlem yaparsam yapayım, bunun dolar karşılığını ben bir Döviz altında toplamak istiyorum. Bunun için de dolar seçmişim firmanın ilk kurulduğu zaman. Euro işlemde girsem raporlama dövizim dolar, TL'de girsem dolar. Ama işlemim, bu faturanın işlemi dolar olacağı için buradaki işlem sekmesindeki para birimini dolar seçiyorum. Seçtiğim zaman kurum içeride yazdığı için otomatikman buraya geldi. Şimdi fatura sekmesine geldim. Benim buradaki dövizli birim fiyata giriş yapabilmem için alttaki satırlar bölümünde işlem dövizini işaretlemem gerekiyor. Şimdi bir ürün seçerek tekrar bakalım. Gelişi güzel bir ürün seçtim. Bir adet dedim. Kartın içindeki tanımlı fiyat otomatik geldi. Ve buraya bir giriş yapamıyorum birim fiyata. Çünkü bu benim yerel para birimim. Dövizli birim fiyat kullanılabilir durumda. Eğer yerel para birimimi işaretleseydim, şu an bana işlem dövizi değiştirilecektir dediği detaylar sekmesindeki yaptığım doları tekrar TL'ye döndüreceğim diyor. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi TL'ye döndürdü. Bu yerel para birimindeyken burayı kullanabiliyorum. Burası kapanıyor. Ama ben dolar tutarını girmek istediğim için burada işlem dövizini seçiyorum ve burası açılıyor. 50 dolar dedim. Başka bir ürün gireceğim. Ona da 50 dolar diyeceğim. Lotlu bir ürün seçmişim. Onunla ilgili de ayrıyetten bir video çekeceğim. Lotlu malzeme takibi ile alakalı. Buraya da 50 dolar dedim. <clears throat> Ne oldu? Bu sefer benim 100 dolar artı KDV'lik bir faturam oldu. Şimdi raporlama dövizi ile işlem dövizinin kurları bildiğiniz gibi aynı olduğu için buradaki başlık raporlama dövizi olmasına karşın benim işlem dövizimin de 100 dolar artı KDV olduğunu ben biliyorum. İşlem dövizi seçili. Yağmur Ticaret'e 100 dolarlık bir fatura girdim. Kaydet dedim. Şimdi bir de euro fatura gireceğim. Bakın bu TL, 100 TL artı KDV 118 TL, 100 dolar artı KDV 118. Sağ tuş ekle diyerek bu sefer euro faturası oluşturacağım. Yine aynı cariyi seçiyorum. Yağmur Ticaret. Şimdi detaylar sekmesinde bu sefer işlem dövizim euro olduğunu söylüyorum. Raporlama dövizim sabit standart dolar. Zaten müdahale şansım yok. Faturaya geldim. Yine iki tane ürün seçeceğim. Toplamı 100 euro artı KDV olacak. Şu an benim fiyatı burada döviz türü dolar gösteriyor. Ben burada euroyu tıklıyorum. İşlem dövizini de tıkladığımda euro çıkar. Euroyu tıkladığımda da euro çıkar. Çünkü benim işlem dövizim içeride euro seçili olduğu için burada euro geliyor. Ve ben burada buna 50 euro dedim. Farklı bir tane malzeme seçiyorum.
Buna da 50 euro dedim. Şimdi 100 euro artı KDV'lik bir fatura oluşturdum. Aşağıya baktığım zaman burada yerel para birimi. Bunun TL karşılığını veriyor bana. Yani cariyi euro borçlandırıyor olabilirim ama çıkacak olan faturam TL çıkacaktır. O yüzden burada TL rakamı görüyor. Burada raporlama dövizi. Yani burada girdiğim 100 euronun dolar karşılığındaki değeri yazıyor bana. Ve kullanılacak para birimi de burada raporlama dövizi. Eğer ben bunu burada euro seçersem gördüğünüz gibi raporlama dövizi başlığı euro olarak değişiyor. İşlem dövizi seçtiğimde de yine euro olarak. Euro için ayrı bir alan açılmış aslında. Bu burada işlem dövizi euro olduğu için burada da euro olarak gösteriyor. Ve kaydet yapıyoruz. Bu da 118 euro olarak gösteriyor. Bu 118 dolar. Bu 118 euro. Çünkü 100 euro artı KDV, 100 dolar artı KDV. Şimdi burada ilk kestiğimiz TL faturaya baktığımızda 14.21 dolar karşılığını gösteriyor. Bunu da TL görmek istiyorum. Faturanın içine girdim. Burada genel sekmesinde raporlama dövizi cinsinden gösteriyor bana burayı. İşlem dövizim benim neydi? TL'ydi. Eğer işlem dövizini işaretlersem buradaki başlık da değişti gördüğünüz gibi. Şu an raporlama dövizim dolar, işlem dövizim TL. İşlem dövizi cinsinden göster dediğimde buradaki dövizi tutarı 118, 118, 118. Bu TL, bu dolar, bu euro. Şimdi biz ne yaptık? Yağmur ticareti 3 tane fatura yaptık. Bir tanesi 100 TL artı KDV, bir tanesi 100 dolar artı KDV, bir tanesi 118 euro artı KDV. Şimdi Yağmur ticaretin carisine bakalım. Ne durumda? Cari hesaplar dedim. Yağmur ticarete geldim. 2250 TL ve 271 raporlama dövizim dolar olduğu için dolar borç gözüküyor. Şimdi bu 271 nasıl buldu? Onu söyleyeyim. Şimdi bu işlem yaptığımız kurlar. Şimdi 100 dolar raporlama dövizine göre zaten 100 dolar. Dolarım değişmiyor. 100 euro. Şimdi dolar euro paritesi, bunu buna böldüğünüz zaman gördüğünüz gibi Excel formülde 1,1763 diye bir parite var. Ve 100 euroyu çarptığım zaman 117,63 dolar yapıyor. 100 TL ne yapıyor? Bu sefer tabii ki 100 bölü dolar kuru. Bu da 12 dolar, 12,04 dolara tekabül ediyor. Bunları topladığım zaman 229,67 dolar. KDV'li halleri de burada. Gördüğünüz gibi 1.18 KDV ekledim. 271,01 dolar. Zaten burada çıkan rakam da o. Yani raporlama dövizinin mantığı bu. Hangi para biriminden işlem yaparsan yap, sonuçta senin raporlama dövizin bu dediğin döviz cinsinden hepsini tek bir rakam altında toparlıyor. Doları dolar olarak, euroyu dolar olarak, TL'yi dolar olarak çevirip raporlama dövizi kuruna göre sana toplam döviz bakiyesini gösteriyor. Şimdi tekrar bu sefer fiyatlandırma dövizi işlemine bir örnek yapalım. Tekrar bir satış faturası yapalım. Bu sefer yine dolar faturası keselim Yağmur Ticareti ama fiyatlandırma dövizini kullanalım. Şimdi Yağmur Ticareti seçtim. Detaylardan yine işlemim dolar olduğu için doları seçtim. Kurum ne? 83058. Şimdi burada ben 4 tane ürün seçeceğim. Önce ürünlerimi seçeceğim. Evet. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ürün seçtim. Hepsi birer adet olsun. Çok önemli değil. Şu anda yerel para birimi işareti. Ben buradan ne seçmiştim? Dolar. Ben burada işlem dövizini seçtiğim zaman burada dolar kutuları açılıyor dedik. Şimdi 100 dolar, 100 dolar, 100 dolar, 100 dolar yazdım. Kurum zaten 830.58 olduğu için hepsi 830,58 TL oldu. Ancak ben mesela diyelim ki burada bu kuru değil farklı bir kuru kullanmak istiyorum. O zaman fiyatlandırma dövizi seçeneği devreye giriyor. Ve burada döviz türü kutusu da kullanılabilir hale geliyor. Bu nedir benim için? Dolar. Burada farklı para birimine de işlem yapabilirsiniz. Çok kullanan var mı bilmiyorum ama yani aynı faturada hem dolar hem TL hem euro. Hatta bu üçüncüsü TL kalsın. Burada da euro dedim. <clears throat> Şimdi buna da 100 euro diyelim. Şimdi 100 dolar kuruna göre bunlar 830.58 ama ben bunu 8,5 kuruyla vermek istiyorum. Dövizli birim fiyatta sağ tuş döviz bilgileri girişi dediğimde gördüğünüz gibi fiyatlandırma dövizi çıktı. Ve benim buradaki kurum 8,5 olsun dedim ben. 8,5'a göre 100 dolar 850 TL yapıyor. Aynı faturada, aynı tarihli, aynı faturada iki farklı kurdan dolara işlem yapmış oldum. Manuel müdahale ettim. Ayrıca euro ile ilgili de burada hem TL hem euro fatura oldu. Bunların hepsinin TL karşılıkları bu kadar yapıyormuş. Ama fiyatlandırma dövizi dediğim zaman satır bazlı müdahale edebiliyorum. Hem kura hem de farklı para birimlerine. Yani böyle bir fatura oluşuyor. Ve burada raporlama dövizi cinsinden gene dolarları bir havuzda toplamış oldum.
Yani işlem dövizi benim yaptığım işlemin faturanın tamamının dolar mı, euro mu, TL mi olduğunu belirleme sağlıyor. Fiyatlandırma dövizi ise satır bazlı hem kura hem de döviz cinsine müdahale edebilmeyi sağlıyor. Yerel para biriminde zaten herhangi bir şey yapmama gerek yok. Burada sizin dikkat etmeniz gereken konu, genelde bu karıştırılıyor. Buradaki bakiye rd kısmı yapmış olduğunuz işlemin para birimi her ne olursa olsun, seçtiğiniz raporlama dövizi birimi neyse o birim altında bunları toparlıyor. Bakın Yağmur Ticaret demin neydi? 271.01'di. Şimdiki işlemden sonra 766.57 oldu. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.